sivilce, siyah nokta, kepçe kulak, dişleklik bu tarz şeyler bence çok güzel. Gözaltı morlu, yani kusur olan şeyler dönem dönem değişiklik gösterebiliyor. Kusur değildir yani, vardır o, o sivilce Bence de, ben birinin yüzüne baktığımda sivilcelere yani, varmış, aa ne kadar çirkin demiyorum. Yani. Şöyle bir şey var, sürekli gördüğümüz için kusur olarak Efendim, güzelliğini görmüyoruz. Tam tersi, şu anda şu varmış, şu varmış. Onu çok görmeye başladım. Evet. Gerçekten İnsanlar sizin gördüğünüz kusurları yani. sizde görmüyor. Sarı kaş, kaşsız demek değildir ama. Kesinlikle katılıyorum. <laughs> Yeter artık, kaşımız burada ya. Yani. İnsanlar istedikleri gibi saçlarını kestirebilirler. Kadınlar da saçlarını erkek gibi kestirebilir. Ve bu onları erkek gibi yapmaz. <laughs> evet, erkekler de uzun saçlı olabilir. Yani. <laughs> evet, Zaten Allah. mümkün şöyle evet. olur kadınlar direkt sınırları yokmuş gibi davranabileceğiniz kadınlar değiller. Dövmeleri olabilir, bu sizi ilgilendirmiyor. Memesi olan da sütyen giymek zorunda değildir. İlginiz için hiç yapmıyordu, kendi için <laughs> Dövme de kendin için yapılan bir şey, sizin kaçta, için kaçta, değil. da, dövme dövmedir, sütyen kıyafetler. İnsanlar kendileri için yapıyor.